Siemens Super S X Dino E iki bin watt elektrikli süpürgesinin torbası nasıl değiştirilir ile alakalı bir çalışma yapacağız. Ama torba hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu ürün G serisi bir torbaya sahip. Aynı şekilde Siemens'te, Profilo'da, Bosch'ta e, aynı G serisi ürünü kullanıyoruz. Zaten bu modelin aynısının e, sadece marka ve model hariç her yeri aynı. Aynı G serisini bu torbada kullanabiliriz arkadaşlar. Bir de bu ürünün, bu torbaların yan sanayisi var. Bu orijinal bir e, torba. Bugün bu tarih itibariyle kırk beş lira bunun fiyatı. Yan sanayisi de yirmi beş lira. Yan sanayi mi orijinal mi? Elbette ki orijinal. Neden orijinal? Her şeyiyle bambaşkadır arkadaşlar. Şöyle ürünü içinden çıkaralım. Bu arada hemen şunu e, belirteyim. Bu ürünün içinde bir, iki, üç, dört, beş tane var. Lakin Bosch'ta bu dört tane var. Profilo olduğu için e, biz bu Profilo'nun ürününü kullandık. Dediğim gibi e, hem Bosch'a hem Profilo'ya hem de Siemens'e uyar, hiçbir sıkıntı yok. Ama e, Profilo markası biraz daha alt gelir grubuna e, hitap ettiği için bir tane daha fazla kullanmışlar. Ama kalite konusunda hiçbir problem, hiçbir sıkıntısı yok. E, bakın içinde beş tane torba çıkıyor demiştik. E, şöyle ekstrada e, şöyle bir filtresi çıkıyor. Az sonra nasıl değiştirileceğini göstereceğim. E, normal yan sanayi filtrelerden e, arkadaşlar bakın şu kapak özelliği yok. E, artı şuradaki plastiğin kalitesi, hadi diyeceksiniz ki plastiğin kalitesi olsa da olur olmasa da olur, eyvallah. Bir de ağzında şu conta sistemi yok arkadaşlar. Yani e, diğerinde çok sadece şu kumaştan bir e, ağza geçme conta sistemi varken, daha doğrusu bez varken bu ağzında e, süngerli bir contaya sahip arkadaşlar. Aynı zamanda da e, torbanın kumaşının kalitesi diğeriyle kıyaslanamaz. E, ben imkanınız varsa elbette ki ben derim ki mutlaka orijinal filtresini kullanın. Hem makinenin sağlığı hem de kendi sağlığınız için. E, kalitesiz torbalar dışarıya daha çok e, toz bırakır arkadaşlar. Şimdi hadi gelin e, dışarıya çıkalım, bir toz torbamızı değiştirelim. Ya da e, burada da yapabiliriz. Altına bir şey serelim. Evet, tırnağı var. Tırnağı şöyle bastırdığımız zaman torba karşımıza çıkacak. Şu, az önceki gösterdiğim şu e, ağız kısmını kapatma valfinin aynı zamanda da şurada tutamağından dolayı şuradan şöyle tutunca zaten hem kapağını, ağız kısmını kapatacağı için tozun dökülme olasılığı yok arkadaşlar. Böyle bir özellik yapmışlar. Şimdi bu normalden çok fazla dolu olduğu için birazcık zor çıktı. Ee, daha öncesinden boş kullanmışım arkadaşlar. Ee, demek ki öbüründen bulamamışız ya da e, Gezerken bu denk gelmiş. Bunlar torbamızı şöyle kenarıya koyalım. Şimdi burada şöyle bir filtremiz var arkadaşlar. Şu kısımda şöylece yukarıya çektiğimizde yerinden gelecektir. Yine ben daha önceden birkaç defa değiştirdim. Bunun orijinali bu şekilde olmuyor. Normalde şu filtre komple değişiyor. Şu e, plastiğiyle birlikte, ama ben e, orijinalini şöylece kestim. Arkadaşlar şu tozunu pisliğini şuradan şöyle bir aldıralım. Şimdi içinden çıkan şu e, bezi, şu filtreyi arkadaşlar zaten genişliği birebir uyuyor. Demek ki bazı modellerde bu e, birazcık daha uzayabildiği için uzun yapmışlar. Şimdi ne yapıyoruz? Biz buradan şunun içine girecek şekilde şurada çukurluk var, bakın şurada. Şu çukurluğun içine girecek şekilde e, bu baş kısmını şöyle sıfırladık. Şuradan keseceğimiz yeri de şöyle işaret vurup şöyle düz bir şekilde kestik. Şimdi çok hafif kaydırmışım. Evet, şimdi tam oturdu yerine. Biz de aynı şekilde söktüğümüz gibi eğer buralarda e, pislik, toz vesaire bir şey varsa bunu alıyoruz. Sonra yerine filtremizle birlikte oturtuyoruz arkadaşlar. Evet. Bunu her beş torbada bir, dört torbada bir e, yapmamız yeterli olacaktır. Bakın e, bu şekilde içerideki filtremizi de değiştirdikten sonra torbamızı zaten takması çok basit. E, ok işaretleri var. Ok işaretlerini elbette ki bu kapak kısmı açık kalacak. Şu kapak kısmı, şuradaki şu şu kanallar var arkadaşlar. Bakın şu kanallar. Bu kanalları şu mavi kısımlara denk getirerek evet, uç kısmını kırdırdım bu arada. İlk defa yaptığım bir şey. Sonra şöylece şu kapağın tam açıldığın, e, açık olduğundan emin olacağız. Şöyle kapağını oturtup işlemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Peki dostlar, Bosch, Siemens ve Profilo G serisi elektrikli süpürgesinin torbası ve filtresi bu şekilde değiştirilirdi. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.